Sivas, Anadolu'nun tarihi kenti. Dini, kültürel, edebi, siyasi zenginliğimizin, kardeşliğimizin başkentlerinden, ozanların, aşıkların diyarı. Kurtuluş Savaşı'mızın temellerinin atıldığı kent. 2 Temmuz 1993 tarihinde yaşanan hadiselerle bu güzel kentimiz adeta ateşe atıldı. O tarihte Madımak Oteli'nde yaşananların acısı üzerinden yıllar geçmesine rağmen hafızalarımızda kazılı duruyor. Gelin tarihimizin bu acı olayını bir kez daha hatırlayalım.
Şimdi Pir Sultan Abdal Sivas'ın Yıldızeli ilçesine bağlı Banaz köyünde 1400'lü yılların sonunda doğmuş, bugüne kadar da unutulmamış önemli bir tarihi karakter. İşte Ozan kimliği ön planda. Alevi Bektaşi Türk kültürünün önemli temsilcilerinden biri. Pir Sultan Abdal'ın önemli özelliği o dönem Osmanlı bürokrasisine karşı ciddi şekilde muhalefet etmesi aynı zamanda. Bu çerçevede eserlerinde de sert eleştiriler görüyoruz. Alevi kültüründe de aynı zamanda 7 ulu ozandan biri olarak bilinir Türk Alevi kültüründe Pir Sultan Abdal. O dönem tabii ki politik mücadele Osmanlı'yla yine Şii mezhebine mensup Türklerin kurduğu işte Safevi Devleti, bugünkü İran topraklarına ağırlıklı hakim olan Safevi Devleti arasında bir mücadele var ve Pir Sultan Abdal da o dönem Safevilerin safında yer aldığı yönünde o dönem Osmanlı bürokrasisiyle de gerilimler yaşıyor ki o dönemin işte Sivas valisi Osmanlı döneminde yine Hızır Paşa tarafından bu yönde suçlamalarla en sonunda Pir Sultan Abdal idam ediliyor. Pir Sultan Abdal ama idamından sonra adı daha çok duyulmaya başlanıyor ve günümüze kadar Pir Sultan Abdal'ın ismi hep yaşatılmıştır. Özellikle muhalif kesimler, Alevi vatandaşlarımız tarafından, sol kökenli, sol görüşteki insanlar tarafından Pir Sultan Abdal'ın adı hep yaşatılmıştır. Pir Sultan Abdal şenlikleri de bu çerçevede zaten düzenleniyor.
Her yıl Pir Sultan'ın doğduğu Banaz köyünde yapılan şenlikler 1993 yılında valiliğin desteğiyle Sivas merkeze alınmıştı. 1 Temmuz'da başlayacak etkinlikte konserler, sempozyumlar, konferanslar ve imza günleri gibi çeşitli etkinlikler vardı. Ancak bir sıkıntı görülüyordu. 1993 zor bir yıl olarak başlamıştı. Maliye Bakanı Adnan Kahveci, Jandarma Genel Komutanı Eşref Bitlis, Cumhurbaşkanı Turgut Özal şüpheli bir şekilde ölmüş, Mayıs ayında terör silahsız Mehmetçiklerimizi hedef almış ve daha birçok gerilim yaşanmıştı. Üstüne o tarihte İslam dinine yönelik hakaretleriyle bilinen Salman Rüşdi'nin Şeytan Ayetleri kitabı Türkçe'ye çevrilmiş ve bu çeviri bir gazetede Aziz Nesin imzasıyla yayınlanmıştı. Çeviriyi yapan Aziz Nesin de Pir Sultan Abdal şenliklerinin davetlileri arasındaydı. Sivas'ta muhafazakar kesim Aziz Nesin'e yönelik tepkilerini günler öncesinden belli etmişti. Kentte bazı yapılarca bildiriler dağıtılmış, yerel basında Nesin'e tepki göstermişti. Ancak Nesin yine de şenliklere gelmişti.
Şenlikler bu gerilimin gölgesinde başladı. 1 Temmuz 1993 tarihinde. Üstüne açılış konuşmasını yapanlardan biri olan yine Aziz Nesin'in konuşmasında özellikle dini konularda yine sert söyleme girişmesi, Türk toplumunun kabul edemeyeceği söylemlere girişmesi, örneğin Hazreti Peygamber'i tanımadığını söylemesi, Kur'an'ın nasıl yazıldığının kuşkulu olduğu, şüpheli olduğunu ifade etmesi tabii ki tepkileri arttırdı. Yani bir anlamda bardağı taşıran son damla Nesin'in o açılış konuşmasındaki sözleriydi.
Allah-u Teala'nın bu sözlerine ben inanmıyorum. Çünkü bunlara inanmak için aklımı kaybetmem lazım. Yani burada cehennem için söylenen şeyler. Bunu Allah söylemiş.
Şimdi aynı dönem 93 yılından zaten bahsediyoruz. İşte 93 yılı zor bir dönemdi ve Türkiye'yi bir kaosa sürüklemek isteyenlerin de ciddi bir şekilde müdahaleleri vardı. İşte tam da böyle bir dönemde bu gerilim, üstüne provokatörler, üstüne Aziz Nesin'in bu provokasyonu bir anlamda üzerine ateşle gitmesi bu sözlerle bunu karıştırmak isteyenler için bulunmaz nimetti. Özellikle Sivas gibi işte kültürel zenginliğimizin, dini, mezhebi zenginliğimizin iç içe yaşadığı, kardeşçe yaşadığı, geçmişte sıkıntılar yaşansa bile o sıkıntıların aşıldığı Anadolu kentimizdeki bu gerilim birilerinin ekmeğine yağ sürdü tabii ki. Gerilim en sonunda 2 Temmuz günü şenlikler devam ederken ikinci gününde artık olayların patlak vermesine neden oldu.
Öğleden sonra 2'de Paşa Camii önünde toplanan kalabalık önce valiliğin önüne yürüyerek dönemin Sivas valisi Ahmet Karabilgin'i protesto etti. Aynı anda şenlikler için kente gelenlerin bulunduğu Madımak Oteli önünde de toplanmalar başladı. Saat 3'te toplananların sayısı 3000'e yaklaşmıştı. Oteldekiler ve yetkililer Ankara'ya ulaşarak durumun vehametini anlatırken önlemler yetersiz kalmaya devam etti. İkindi namazı sonrası otelin önünde toplanan kalabalık artık iyice artmıştı. Yeterli önlemlerin ısrarla alınmaması sonrasında da önce yollardan sökülen parke taşları, ardından da yakılan bezler otele atılmaya başlandı. Sonrası ise o hiç unutulmayacak acı görüntüler.
Olaylar sırasında herkesin dikkat çektiği nokta güvenlik güçlerinin yetersizliği. Tabii ki orada bulunan işte polis olsun, diğer güvenlik birimleri olsun, onların elinden gelen bir şey değildi. Çünkü ciddi bir kalabalık var ve sayı yetersiz. O eylemleri, işte olayları bastırabilecek güvenlik gücü sayısı yetersiz. Yetersizlik hep tartışıldı günümüze kadar. İşte üzerinden 29 yıl geçti. Ancak halen tartışılmaya da devam ediyor. Ancak olaylar çevre illerden gelen özellikle de askeri birliklerin müdahaleleriyle, takviye birliklerin müdahaleleriyle ancak olaylar bastırılabildi. Tabii ki sıkıntılar büyüktü. 33 tane etkinliğe katılan işte ozan, sanatçı, şair, Edebiyatçı, şenlikler çerçevesinde kentte bulunan misafir, 33'ü bunlardan hayatını kaybetti katliamda. İkisi otel çalışanıydı. İkisi de saldırganlar arasındaki kişilerdi. Yani toplam 37 kişi hayatını kaybetti katliamda ve tabii ki acı bir olaydı. Hayatını kaybedenler arasında Türk solunun önemli gördüğü isimler vardı, sanatçılar vardı. İşte Hasret Gültekin gibi, Metin Altıok gibi, işte Behçet Aysan, Nesimi Çimen gibi isimler vardı. Tabii ki acı bir olaydı.
Olaylar sırasında otelin yanında bulunan Büyük Birlik Partisi İl Başkanlığı otelden kaçmak isteyenlere yardım etmişti. Yıllar sonra bunu o gün otelde yaşayanlar da doğrulamıştı. Kurtarma talimatı bizzat kendisi de Sivaslı olan rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu'dan gelmişti. Olaylarda Sivas Belediye Başkanı ise şimdi Saadet Partisi Genel Başkanı olan Temel Karamollaoğlu'ydu. Özellikle sol basın Karamollaoğlu'nu hedefine oturtmuştu. 4 Temmuz tarihli Cumhuriyet Gazetesi baş aktörlerden biri Sivas Belediye Başkanı başlığıyla Karamollaoğlu'nu suçlamıştı. Haberde olay günü saat 15'te Sivas Kültür Merkezi önünde toplanan kalabalığa Karamollaoğlu'nun "Gazanız mübarek olsun arkadaşlar" dediği ileri sürülmüştü. Karamollaoğlu bu suçlamaları reddetmiş, sonraki yıllarda yaptığı açıklamalarla kalabalığı sakinleştirmek için çabaladığını söylemişti.
Şimdi Madımak'taki olay ve katliam bir anlamda bugünden geriye dönüp bakıldığında nedeni, perde arkası çok daha iyi anlaşılıyor. Çünkü o dönemler 90'lar Türkiye'yi ve bölgemizi etnik ve mezhepsel cehenneme çevirmek isteyenlerin aktif olduğu bir dönem. Bu dönemde işte nasıl Irak, Suriye'de olduğu gibi Türkiye içinde de işte Alevi, Sünni, Türk, Kürt, başka başka çatışma dinamiklerini, farklılıkları çatışmaya evirme planlarını devreye sokmak isteyenler var. Madımak'taki olaylardan sonra da gördük ki öyle bir algı operasyonu yapıldı ki sanki Alevi vatandaşlarımız hedef alındı. Devlet Alevileri hedef aldı, Alevileri korumadı gibi bir algı oluşturmaya çalıştılar. Amaç Alevi vatandaşlarımızı birincisi Türkiye Cumhuriyeti'ne olan o aidiyet duygularından uzaklaştırmak ve aynı zamanda terör örgütlerinin kucağına yönlendirmekti. Ki katliamdan 3 gün sonra başka bir katliam yaşanmıştı. Erzincan ili Kemaliye ilçesine bağlı Başbağlar köyünde. Orada da Sünni vatandaşlarımızın olduğu bir köy. Ciddi bir katliam yaşanmıştı. PKK terör örgütü tarafından gerçekleştirilen bir katliam. Hatta PKK terör örgütü bu katliamdan sonra işte Sivas'ın Madımak'ın intikamını aldık yönünde açıklama yaparak aslında bu elin o perde arkasındaki kuklacının belli etmişti, açık etmişti. Amaç Türkiye'de Alevilerle Sünniler arasında bir ayrışım oluşturmak ve bu iki vatandaşımızın arasında, iki zenginliğimizin arasında bir kan davası oluşturmaktı. Alevileri de terör örgütlerinin kucağına itmek amaçlanmıştı. Elbette ki tutmadı. Ancak şunu da söylemekte fayda var. Madımak Oteli'ndeki o katliamda hayatını Edenlerin yarısı Alevi kökenli ozanlar, sanatçılardı. Yarısı Sünni kökenli ozanlar, sanatçılar, katılımcılardı. Yani orada da aslında yarı yarıyaydı. Ama tabii ki böyle bir algı operasyonu yapılmak istendi.
Beraber katledilen insanlarımızı mezarda bile ayrıştırmaya çalışanlar başarılı olamadı. Ancak Sivas Madımak Oteli katliamının yarası hep diri kaldı.